Ev sahipleri ve kiracılar arasındaki tartışmalara bir yenisi daha eklendi. Son zamanlarda taraflar arasında ev gösterme krizi yaşanıyor. Bazı mevcut kiracılar alıcı veya yeni kiracı adaylarına ev göstermek istemiyor. Ev sahibi ile kiracı sözleşmeyi yenilemediği takdirde ev sahibinin yeni kiracıya veya evini satacaksa yeni ev sahibine evini gösterebileceğini söyleyen Isparta Baro Başkanı Avukat Ünsal Çankaya, ancak evi gösterirken evin içinde oturan mevcut kiracıyı rahatsız etmeyecek şekilde ev sahibi ve kiracı arasında bir anlaşma hazırlanıyor dedi.
Şimdi bu konuda çok fazla uyuşmazlık var gerçekten. Ee, kiracılar evle, evle, evde otururlarken yabancı insanların eve gelip o evi görmelerinden rahatsızlık duyabilirler. Fakat ev sahibi de artık o kiracıyla sözleşmesi sona erecekse veya başka bir kiracı eve bakmak istiyorsa ya da evi satmayı düşünüyorsa alacak kişi de elbette ki görerek almak isteyecektir. Bu konuda her iki tarafın da menfaatlerini koruyacak bir düzenleme e, yapılması gerekiyor. Yargıtay'ın bu konuda e, oturmuş içtihatları var. E, kira sözleşmesinin bitimine, yenilenmeyecekse kira sözleşmesi, bitimine altı ay kaladan itibaren ev sahibi yeni kiracı adaylarına ya da yedi ev sahibi adaylarına evi gösterebilir. E, fakat bu e, mülkte oturan kiracıyı rahatsız edecek şekilde e, olmaması gerekiyor. Buna ilişkin taraflar aralarında bir e, uyuşmazlığı giderebilirler. E, belli saatlerde, işte günde belli bir saati açmayacak ya da belli bir saat aralığında olacak şekilde taraflar aralarında anlaşabilirler. Bu hak mevcut. Fakat böyle bir anlaşma olmazsa eğer mahkemeye başvurmak da mümkün. Bu konuda da mahkeme bir bilirkişi heyetiyle evin yeri, evde oturan kişinin, ailenin e, işi, onun mesai saatlerini gözeterek haftada hangi günler ve hangi saatlerde evin gösterilmesi gerektiği konusunda bir rapor hazırlayıp mahkemeye sunuyorlar. Mahkemede o gün ve o saatlerde evin gösterilmesi yönünde karar veriyor.